Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size örmüş olduğum modellerden göstermek istiyorum. Supla ve lif modelleri göstereceğim. Hemen başlayalım. Bu şekilde sarı güzel bir supla modelim var. Modelim böyle güzel bir model. Yine farklı bir modelim var. Bu şekilde. Şöyle arkasını da çevireyim. Böyle. Yine farklı bir modelim var. Kalpli. Arkası da böyle. Bu şekilde makrome iple bir modelim var. Yine kalpli, farklı renkli. Bu şekilde krem olanı var. Bu şekilde farklı bir modelim var. Arkasını da çevireyim bu şekilde. Aynı modelin farklı rengi var. Sarı renklerim var. Krem rengi. Evet, bu şekilde. Şöyle farklı bir model. Çini desenli gibi sanki. Böyle arkasında çevireyim modelimi bu şekilde. Yine aynı desenin farklı renklisi var. Ve böyle güzel bir modelim var. Evet, supla modellerim bu kadardı. Şimdi hemen e, lif modellerini göstereceğim. Örmüş olduğum uzun lifler var. Onları da size göstermek istiyorum.
Evet, şimdi liflerimize geçelim. Bu şekilde uzun lifler örmüştüm. Böyle sarı renkli fıstıksız trabzanlı. Yine düz renk bu şekilde. Yine böyle. Bunları ben lif ipiyle değil kalın iple ördüm. Yumuşak kalın bir iple de sizler de örebilirsiniz. Yine uzun ördüm. Ve bu şekilde trabzanlı uzun lif model, modellerim. Evet, bu şekildeydi göstereceklerim. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.